Bir senedir Amerika'da yaşıyorum ve şunu söylemekten çekinmiyorum. Ben Dyson alamıyorum çünkü kiramın üçte ikisi. O yüzden bugün sizinle Shark deneyeceğiz.
Black Friday indirimlerinde iki yüz dolara aldığım Shark'ın başlıklarını gösteriyorum. Fön çekmek ve taramak için bu başlıklar geliyor. Şu diğer başlığı denemedim. Ne işe yaradığını bilmiyorum. Sanırım elektriklenmeyi alıyor olabilir. Dyson'da olan tek başlık çift yöne dönme özelliği olmadığı için iki tane farklı başlık, iki farklı yön için göndermişler. Ve şu an gözlemlediğim ve yüzümden de anladığınız kadarıyla çok zor sarıyor. Yani o Dyson'daki hemen o çekiş gücü maalesef yok bunda. Duyguşum'un Dyson'la denediğimde kulağımda falan hiç yanma hissetmemiştim ama bunda yüksek ısıda nedense bir yanma oluyor. Tabii soğuk hava özelliği olduğu için soğuk havaya da aynı anda bastığınızda bundan birazcık kurtulabiliyorsunuz. Dyson aynı teknolojiyi kullandığını söylese de kullanıcı yorumlarında gördüğüm uzun vadede saç sağlığı için Dyson'ın daha iyi olduğuydu. Bence Dyson'da da Shark'ta bir el alışma süreci var. Burada tarakla falan açtığım için de çok iyi tutmadı dalgalarım. Sizler bu görüntüyü nasıl buldunuz? Kullanıyor musunuz? Yorumlarda buluşalım.